İçimizdeki çocuk dediğimiz bizim hayatımızın içinde yaratımlarımızı yaptığımız kısmın yöneticisi aslında. Bu yüzden içimizdeki çocuğu yok saydığımızda aslında yaratımlarımızı onun yaptığını da yok saymış oluyoruz. Doğal olarak da yaşadığımız her şeyi ya kader diyoruz ya da başkalarını suçlayarak onun bana yaptığı şeylerden dolayı ben bu hale geldim. Annemin, babamın, işte erkek arkadaşımın ya da bir başkasının gibi düşüncelere kapılıyoruz. Buna kapılmamız da aslında doğal bir süreç. Neden? Çünkü biz insan olarak yaratıldığımızda bir sebep bulma ihtiyacıyla dünyaya geliyoruz. Yani bir şeyin sebebini bilme zorunluluğumuz oluşuyor. Bu bilme zorunluluğu da aslında kendi içimize dönüp bakmak her zaman için daha zor olan olduğu için genelde dışarıda aramayı daha uygun buluyoruz. Bu aslında acıdan kaçınma dediğimiz bir durumu ortaya çıkartmak için farkındalıksız olarak yaptığımız bir eylem. Bunun haricinde eğer farkındalıklı olursak, içimize dönersek ne olacak? Şimdi birçok kişi şunu söylüyor. Ben kendimde birçok şey fark ettim aslında. Sebebini biliyorum. Birçok şeyin neyden kaynaklandığını biliyorum. Bunu görebiliyorum. İşte bu aslında benimle ilgili biliyorum. Ama 3 nokta. Devamı yok. Neden yok? Çünkü biz şunu atlıyoruz. Bu biraz bilgi kirliliğinden de kaynaklanıyor. Sosyal ortamlarda, işte internet ortamında birçok bilgiye baktığınızda işte psikoloji alanından tutun da spiritüel alana kadar herkesin söylediği tek şey işte içinizde dönün, içinizdeki çocuğu sevin, kendinizle yüzleşin. Tamam, bunların hepsini yaptım. Yani bunu ne yapacağım? Elimde böyle bir veri var, böyle bilgiyle donandım. Peki bunu nasıl yapacağız? O zaman şuna bakacağız. Evet, ben şimdi bir ilişkinin içine girdim. Bu ilişkinin bana uygun olmadığını hissettim. Ama bir taraftan da çok seviyorum. Ayrılmak da istemiyorum aslında. O zaman şuna bakacağım. Benim o kişiye çekilmeme sebep olan şey ne? Bana uygun olmadığını düşündüğüm halde çok sevdiğimi, unutamadığımı, hayatımda olmasını çok istediğimi söylediğim kişi hangi tanıdık kişiye benziyor? Ve bu kişiden aldığım fayda ne ki ben hala bu kişiyi tutuyorum? Unutamadığınız her kişide hala fayda sağlamaya devam ediyorsunuz demektir. Şunu duymuşsunuzdur. Ruhumuz aslında her şeyi biliyor ama bu dünyaya gelirken unutturulduk. Bu cümle aslında şunu ifade ediyor. Unutturulduğunuz bir şey yok. Zihin ve duygu sıfırdan geliyor. Yani ruhsal boyutta duygu ve düşüncenin bir karşılığı olmadığı için Ve siz o ruhsal bilgelik kısmında bildiğiniz bilgileri bu dünyada düşünce ve duygu üzerinden deneyimlemek zorunda olduğunuz için aradaki entegrasyonu sağlamakla görevlisiniz. Bu entegrasyonu sağlayacak olan da işte o 0-7 yaş arasındaki çocukluk döneminizde öğrendiğiniz ve size öğretilen, dikte edilen ya da bir şekilde algı mekanizmanızla, çünkü bir ruhsal yolculuk seçerek geliyoruz biz bu dünyaya, algı mekanizmanızla oluşturduğunuz bazı kalıplar meydana getiriyorsunuz. Dışarıdan sadece zihinle baktığımız şey bize felaket gibi geliyor olabilir. Ama o acının içine girmeyi öğrendiğimizde, içini kırıp baktığımızda oradan bambaşka bir hediyenin, bir mucizenin çıktığına şahitlik ediyoruz. Şimdi bu eğitimin de amacı bu zaten. Evet, acının içinden geçelim de bu geçmenin de bir amacı olmak zorunda. Neden geçiyoruz bu acının içinden? Acının içinden geçmenin bize nasıl bir faydası olacak? Bunu öğreneceğiz.